Açık Öğretim Ortaokulu 1. dönem sınavı için ilk kayıt, kayıt yenileme işlemleri başladı arkadaşlar. Bugün itibariyle başladı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet sitesinde de bu konuda açıklamalar yapıldı. Yazılı sınavla ilgili açıklamalar burada, e-sınavla ilgili açıklamalar burada. Açık Öğretim Ortaokulu sınavları e-sınavla yapıldığı için buradan e-sınavla ilgili bilgilere bakabiliriz. Açık Öğretim Ortaokulu 1. dönem sınavınız 1-31 Aralık arası e-sınav sistemiyle yapılacak. Açık Öğretim Ortaokulu'nun internet sitesinden de açıklama geldi, açıklama yapıldı. Şöyle detayına baktığımızda yine burada kayıt tarihleri vesaire açıklamaları var. Buradan da bakabilirsiniz veya buradan da bakabilirsiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesindeki duyurudan da bakabilirsiniz. Yalnız burada kayıt tarihleri olarak 27 Eylül son gün olarak yazıyor. 28 Ağustos 27 Eylül tarihleri arasında kayıtların yapılacağı yazıyor. Buraya baktığımızda 22 Eylül'de son tarih olarak yazıyor. Bakanlığın sitesindeki duyuru yanlış olmayacaktır. Muhtemelen 27 Eylül'e kadar kayıtlar devam edecektir. Zaten 22 Eylül'e kadar kaydınızı yaparsınız. İlk kaydınızı, kayıt yenileme işleminizi yapabilirsiniz. İlk kayıt işleminizi, yani yeni kayıt işleminizi nasıl yapacaksınız? Bu videodan sonra detaylı videosu gelecek. Ayrıca videosunu da hazırlayacağız. Yeni kayıt işlemlerinde gerekli evraklar neler, nasıl kaydınızı yapacaksınız, nerelere gideceksiniz? Ayrıca o konuda video hazırlayacağız. Burada kılavuzlar da var. Buradan kılavuzlara ulaşabilirsiniz. Yeni kayıt kılavuzu, kayıt yenileme kılavuzu. Açık Öğretim Ortaokulu 1. dönem e-sınavınız 1-31 Aralık arası yapılacak. Randevu tarihleri de arkadaşlar 11-21 Kasım arası, 11-21 Kasım arası randevu alacaksınız. Randevu tarihlerini kaçırmayın. Bu tarihler arasında randevu alacaksınız. Yeni kayıt olduysanız da yine randevu alacaksınız. Kayıt yenileme yaptıysanız da bu tarihler arasında randevu alacaksınız. Randevu tarihlerini kaçırmayın. Ücret arkadaşlar birazcık artmış. 40 TL artış olmuş. 3. dönem sınavında 260 TL idi. 300 TL olmuş. 300 TL ücret ödeyeceksiniz. Kayıt yenileme yaparsanız veya ilk kayıt yaparsanız da yine aynı ücreti ödeyeceksiniz. Şuradaki bankalardan yatırabilirsiniz. Ziraat Bankası, Vakıfbank, Halkbank'tan yatırabilirsiniz. ATM'lerinden, mobilden veya internet bankacılığından bu bankaların yatırabilirsiniz veya şuradaki adresten de yatırabilirsiniz. Ödeme.meb.gov.tr adresinden buradan yatırabilirsiniz. Burası Milli Eğitim Bakanlığı'nın ödeme sistemi olduğu için buradan Açık Öğretim Kurumları Lise Orta ilk kayıt, kayıt yenilemeyi seçersiniz. TC numaranızı, cep telefonunuzu şurayı işaretleyip devam butonuna basarak kart bilgilerinizi girdikten sonra ücretinizi isterseniz buradan da yatırabilirsiniz. Herhangi bir bankaya vesaire gitmenize gerek yok. Kayıt yenileme yapacaksanız sadece ücret yatırmanız yeterli arkadaşlar. İsterseniz buradan yatırın, isterseniz bu bankalardan yatırın.
Ücret yatırmanız yeterli. Halk eğitime gitmenize gerek yok kayıt yenileme için. Sadece ücret yatırmanız yeterli. Ücretinizi yatırdıktan bir gün sonra, bir iki gün sonra kaydınız yenilenmiş olur. Ders seçimleriniz de yine otomatik olarak yapılır. Sadece ücret yatırmanız yeterli kayıt yenileme için. Başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Boş yere halk eğitime gitmenize gerek yok. Halk eğitime gidiyorsunuz kayıt yenileme için. Boş yere orada sıra bekliyorsunuz. Hem de orada kalabalık yapmış oluyorsunuz. Kayıt yenileme yapacaksanız sadece ücret yatırmanız yeterli arkadaşlar. 300 TL ücreti isterseniz buradan, isterseniz buradaki bankalardan yatırabilirsiniz. Sınav giriş belgeleriniz 25 Kasım'da öğrenci sayfanızda yayınlanacak. 25 Kasım'dan itibaren öğrenci sayfanızdan alabileceksiniz. Açık Öğretim Ortaokulu'nda 9 ders seçildiği için, en fazla 9 ders seçildiği için tek oturum şeklinde gireceksiniz arkadaşlar. Açık öğretim liselerinde de sınava e-sınavla girecek olanlar 9'dan fazla ders seçtilerse, 9'dan fazla ders seçenler olursa açık öğretim liselerinde onlar 2 oturumda girebilirler. Sizin en fazla 9 dersiniz olduğu için, Açık Öğretim Ortaokulu'nda en fazla 9 ders seçildiği için sizler tek oturumda gireceksiniz. Aynen 3. dönem sınavında olduğu gibi. Buradaki bilgileri zaten biliyorsunuz. Yasaklı maddeler vesaire bunlar. Daha önceki sınavlarda geçerli olan maddeler. Sınav sonuçlarınız 22 Ocak'ta açıklanacak. Yani sınavınız yapıldıktan bir ay sonra açıklanacak. Yazılı sınav yapıldıktan bir ay sonra açıklanacak. Sınavdan aldığınız puanları zaten hemen öğrenebiliyorsunuz. 22 Ocağı beklemenize gerek yok. Sınavdan çıktıktan sonra e-sınav.meb.gov.tr adresinden hemen öğrenebiliyorsunuz. Sınavın değerlendirilmesi daha önceki sınavlarla aynı. Sınava itirazla ilgili burada bilgiler var. Genel olarak durum bu şekilde arkadaşlar. Sınav tarihiniz 1-31 Aralık arası. Aralık ayına hangi tarihe randevu aldıysanız o tarihte gireceksiniz. Randevu tarihleriniz 11-21 Kasım arası. Kaydınızı yeniledikten sonra bu tarihler arasında randevu alacaksınız veya ilk kayıt olduysanız bu tarihler arasında randevu alacaksınız ve randevu aldığınız tarihte sınava katılacaksınız e-sınav sistemiyle. İlk kayıt ve kayıt yenileme için de burada 27 Eylül'e kadar süreniz olduğu yazıyor. Açık Öğretim Ortaokulu'nun internet sitesinde 22 Eylül'e kadar süreniz olduğu yazıyor. 22 Eylül'e kadar sizler işlemlerinizi zaten yaparsınız. İlk kayıt mı yapacaksınız, kayıt yenileme mi yapacaksınız? Zaten 22 Eylül'e kadar yaparsınız. Kayıt ücreti 300 TL. İlk kayıt için de kayıt yenileme için de ücret aynı. Randevunuzu aldıktan sonra sınav giriş belgeleriniz de 25 Kasım'da öğrenci sayfanızda yayınlanacak. Evet arkadaşlar, genel bilgiler bu şekilde. Kayıt yenileme işleminizi nasıl yapacağınıza dair de videomuzda bahsettik. Tekrardan ayrıca video çekmemize gerek yok. Burada zaten bahsettik. Kayıt yenileme kılavuzunda da zaten videomuz içerisinde anlattığımız bilgiler anlatılıyor.
Ücret muafiyetinde olanlarla ilgili burada bilgiler var kılavuzda. Ders seçimleri zaten otomatik olarak yapılıyor Açık Öğretim Ortaokulu'nda. Bu videodan sonra ilk kayıt işlemi nasıl yapılır onunla ilgili ayrıca videomuz gelecek arkadaşlar. İlk kayıt yapacaklar, nasıl kayıt yapacaklar, hangi evraklar gerekli, kayıt işlemleri hangi sıralamaya göre yapılacak, bunlardan detaylı bir sonraki videomuzda bahsediyor olacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak takip edin ki video paylaştığımızda videolarımızı kaçırmayın. Her konuda bizler buradan videolar paylaşıyoruz. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.